Merhaba, ben Süleyman Gönülkırmaz, ziraat mühendisiyim. Bitki kimyası benim özel ilgi alanım. Videoların altına gelen en çok sorulardan bir tanesi de kolesterolü doğal olarak nasıl düşürebiliriz? Bununla ilgili bilimsel makaleleri inceledim ve 9 tane etkili doğal yöntem belirledim. Kolesterol bizim hem hücremizin oluşmasında hem de hormonsal anlamda çok yararlıdır. Ama her şeyin fazlası vücudumuza zararlıdır. Çünkü vücudumuz biyolojik bir makinedir. Tamamen bir denge unsurunda çalışmaktadır. Bilimsel makalelere baktığımız zaman bazı kişilerde kolesterol niye yüksek? Özellikle günümüzde artık beslenme biraz hoş olmamaya başladı. Çünkü yoğun olarak doymuş yağlar tüketiyoruz ve trans yağlarla ilgili birçok endüstriyel ve paketli gıda alıyoruz. Bunlar da bizim kolesterolümüzün normalden daha yüksek seyretmesine neden oluyor. İkinci unsur, yaratılış olarak bazılarımız anne, babam ya da ailemizden aldığımız genetik faktörlere bağlı olarak özellikle kolesterolümüz yüksek olabiliyor. Üçüncü kolesterolün yüksek olmasının bir nedeni çağımız. Çünkü artık çağımız tamamen oturma, yürümeme üzerine oluşturulmuş bir mekanizma. Yani bazen bir gün bitiyor, bütün sabahtan akşama kadar baktığımız zaman 50-60 adımla koca bir 24 saati tamamlamışız. Çünkü her yere araçla ve asansörle ulaşıyoruz. Bu da yine bizim biyolojik sistemimize zararlı ve kolesterolümüzün yüksek olmasına neden olur. Dördüncü bir mekanizma, çok fazla kalori aldığımız için fazla kiloluyuz. Bu fazla kilo da yine bizim kolesterolümüzün yüksek olmasının ana nedenlerinden biri. Ve yaşlılık. Kişiler yaşlandıkça özellikle kolesterolü bir miktar artmaktadır. Onun için bunları da yaşlılıktaki kolesterol yüksekliğinde bir şekilde yönetmemiz gerekir. Sigara. Sigara içenlerde de yine kolesterolün özellikle yükseldiğini söyleyebilirim. Ve yedinci mekanizma olarak diyabet.
Diyabet rahatsızlığı olan kişilerde de yine bilimsel kayıtlarda kolesterolün yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Peki hızlıca gelirsek hemen doğal çözüme geliyorum hızlıca. Kolesterolü doğal olarak çözmemizin yöntemleri nedir? Birinci yöntem elma. Elma lif oranıyla ve özellikle bağırsaktaki kolesterolleri bağlamasıyla beraber vücuttan atılmasını sağlamakta. Harika düzeyde günlük bir elma yediğimiz zaman özellikle hem bizim vücudumuzdaki serbest radikalleri yakalıyor hem de damarlarımıza bir sağlık sağlıyor ve bu anlamda da yine kolesterolü da düşürmede son derece güzel, risksiz, güzel bir meyve. Elmayı mutlaka bir şekilde tüketelim derim. İkinci olarak kolesterolü düşüren en güzel tohum ceviz. Omega 3 yağ asitleri. Ben bu anlamda cevizi tohum olduğu için ve bütün bitkinin genomunu içinde bulundurduğu için çok çok kıymetli buluyorum. Kendim yıllık 10-12 kilogram ceviz tüketiyorum. Çünkü ceviz de bu anlamda son derece kıymetli. Hatta cevizin bir ilginçliği de DNA'mızın başında olan şapkasında aynen bir ayakkabının bağcağının ucundaki kapsül gibi özellikle telomeri korur. Telomer kısaldıkça bizim sağlığımız ve ömrümüz kısalır. Bunun için yapılan bilimsel çalışmada telomerin sabit ya da uzatılması çok önemli. Bunu doğal olarak en harika sağlayan şey cevizdir. Ve yine omega 3 yağ asitleri kolesterolü düşürmede ciddi olarak etkilidir. Yine omega 3 yağ asitleriyle beraber, lifle beraber dolu harika bir tohum var. Keten tohumu. Ve keten tohumu da bu anlamda sterolleriyle beraber kolesterolü yakalıyor ve emilimini azaltıyor. Yarım tatlı kaşığı pilava, çorbaya özellikle keten tohumunu koyduğumuz zaman bu keten tohumu kolesterolü düşürmekte doğal olarak görev yapmaktadır. Ama keten tohumunu öğütüyoruz ve buzdolabında saklıyoruz. Çünkü keten tohumu çok hızlı oksitlenebiliyor. Yine bizim kolesterolümüzü düşürecek dördüncü grup özellikle sebzeler, sülforan içeren sebzeler. Bunlar brokoli ve lahana grubu. Bu lahanada kırmızı lahana, kara lahana, beyaz lahana. Bu anlamda yine bizim kolesterolümüzü aşağı çeken harika sebze grubu diyebilirim. Kolesterolü 5. düzeyde düşüren en etkili meyve limon. Limonun bütüncül olarak baktığımız zaman 456 tane fitokimyasalları vardır. C vitaminleri var, flavonoidler var, antioksidanlar var. Bunların hepsi grup olarak birleştiği zaman kolesterolü aşağı çekiyor. Limonun kullanımı son derece kolay. Sabah aç karnına bir bardak suya yarım limon sıkıyoruz, içiyoruz. Akşam da yemekten önce yine bir bardağa yarım limon sıkıp içtiğimiz zaman limonlu su kendisi görevi çok rahat yapmaktadır ve kolesterolümüzü aşağı çekmektedir. Son derece kolay bir uygulamadır. Özellikle gastrit ya da reflüs olanlar limonu daha yüksek düzeydeki bir su ile içebilir. Daha yüksek düzeydeki bir su ile içebilir. Bu ne demek? Daha seyreltik. Yani bir bardağa yarım limon değil, 1 litre suya yarım limon sıktığı zaman en azından derişikliğini aşmış olur. Bu da mide ve gastrite bu bir bardak kadar baskı oluşturmaz. 6. düzeyde kolesterolümüzü düşürecek harika bir çay var. Yeşil çay. Bu yeşil çayı 6-7 yıl önce fark ettim. Kimyasallarını çok detaylı incelememiştim. Gerçekten mucize. Biz artık 7-8 bardak siyah çayı yerine 2 bardağını feragat edip 2 fincanla mutlaka yeşil çay içmemiz gerekir. Çünkü yeşil çayda epigallokateşin galat gibi bir antioksidan var. Hem bizim sağlığımızı ortaya koyuyor, hem de kolesterolün aşağı çekilmesini sağlıyor, hem de yağ yıkımını artırıyor ve damar sertliğini de önleyen harika bir çay. 7. sırada özellikle kolesterol düşüren yulaf. Yulaftaki gizem beta-glukan. Beta-glukan kolesterolün düşürmesinde çok etkili. Birçok diyetisyen özellikle yulafı öneriyor ve bu anlamda yulaf gerçekten hem kilo kontrolü, hem kan basıncının düşürmesi, hem de şekerin regüle edip dengede tutmasında gerçekten harika bir besin diyebilirim. Günlük olarak 60-70 gram özellikle yulaf ezmesi yoğurtlu olabilir. Meyveyle beraber yendiği zaman kolesterolümüzü düşürmekte çok başarılıdır. Kolesterol düşürmede 1-2 diş sarımsak da başarılıdır. Ama birçok YouTube videosunda gördüm. Sarımsak yutulması ile ilgili çok video var. Bakın, sarımsağı yuttuğunuz zaman sarımsak işlevsiz kalır. Çünkü sarımsakta alin var. Alin ezildiği zaman, kesildiği zaman alisine dönüşür. Çünkü alin alisine dönüşmesi için alinaz enzimi gerekir. Bu alinaz enzimi de her zaman ezilmeyle ve kesilmeyle ortaya çıkar. Mutlaka sarımsağı ezin, Dövün, kesin, yoğurdun içine hapsedebilirsiniz. Yoğurda karıştırabilirsiniz. Ya da çorbanın içine koyup çorbaya da hapsedebilirsiniz. Bu durumda yine rahatlıkla görevini görür. Ve son önerim kolesterolü düşürmek için sızma zeytinyağı. Çünkü sızma zeytinyağı tekli doymuş yağ asitleriyle beraber kötü kolesterolü düşürüyor, iyi kolesterolü yükseltiyor. İtalya'da yapılan bir çalışmada bu çalışma çok rahat gösterildi. Çünkü Akdeniz diyetinin gizemi kullanılan yağ. Bu da natürel sızma zeytinyağı. Natürel sızma zeytinyağını kullanan kişinin kolesterolü düşer. Buna biraz da özellikle sebzeyi eklediğimiz zaman harika bir yaşam ve sağlıkla ilgili bir bilgi edinmiş oluruz ve bu da bizim vücudumuza bir katkı koyar. Bütün bu sistemi özetleyen Hipokrat'tır. Hipokrat der ki yedikleriniz ilacınız, ilacınız da yedikleriniz olsun der. Kolesterolle ilgili bilimsel videoları sizlere sunduk. Mutlaka bir şekilde abone olun ve sadece abonenin dışında da bildirimlerinizi açın. Çünkü size gelen bir bildirim ciddi anlamda sağlığınızı çok rahat düşürecektir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.